WildBrain.
Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Uyan Prenses Kiki.
Ha?
Ah. Hı?
Ha? Dikkat et baba.
Oh, affedersin Ruby. Girdiğini duymadım. Şu anda yeni bir oyuncak yapmayı düşünüyordum.
Ben yardım edebilirim. Ha? Aa, gidip oyuncaklarıma bakacağım. Belki biraz fikir bulurum. Hadi Çako. Gökkuşağı kasabasının yardıma ihtiyacı var. Atla Çako. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs>
Ah, Gökkuşağı Ruby, iyi ki geldin buradasın. Prenses Kiki'nin bir sorunu var.
Ne oldu Başkan Link Link?
Şey bu... Oh, en iyisi gelip kendin gör.
Aa. Merhaba çocuklar, neye bakıyorsunuz? Ha? İşte bunu daha önce hiç görmemiştim.
Oh, neden uçtuğunu hiç bilmiyoruz.
Her şeyi denedik ama uyandıramıyoruz.
Belki şatosunda bir ipucu vardır, ne dersiniz? Hadi gidip bir bakalım.
Evet.
Ay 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 ay.
Hmm. Hmm.
Ay, affedersin koca kutu.
Oh.
Ha? Bu kutuyu daha önce hiç görmemiştim. Aa. Hı? Hı? Prenses Kiki'den bir not bu.
Hmm.
Dostlarım, bunu yazacak çok az vaktim vardı. Çünkü bir uykuya dalmak üzereyim. Prenseslere olur böyle arada.
Prenses uykusuna mı dalıyor? Ah, demek bu yüzdenmiş.
Uyanmam için çevremde daire çizerken bu müzik kutusunu çalıştırın.
Aha.
Teşekkür ederim Prenses Kiki. Evet, bakalım işe yarayacak mı? Pekala, şimdi bırakabiliriz.
Vay.
Vay. Oh.
Vay.
İşe yarıyor.
Evet.
Ha?
Ha?
Aa, aa.
Hı?
Bu sefer daha çok döndürürüz.
Dikkatli olun, onu çok fazla döndürmeyin.
Ha?
Aa, bu kırılmış.
Ama zavallı Kiki'yi balon gibi uçarken bırakamayız.
Aa, ben buldum. Müzik kutusu Prenses Kiki'ye müzik çalamıyorsa müziği kendimiz yaparız. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Grup lideri olarak yardım edebilirim. Birlikte bando takımı oluruz. Bando batonumla ritmi yönetebilirim. Biz yürürken Çako da bayrağı sallar. <laughs> Ve düdükle işaret veririm. Prenses Kiki'nin çevresine döneriz, müzik kutusundaki müziği çalarız.
Aa.
Gökkuşakları adına harika fikir.
<laughs> Thunderbell, bandomuzda çalacak başka arkadaşlar da çağırır mısın?
Ne? No, hemen giderim Gökkuşağı Ruby. <laughs>
Pekala millet. Prenses Kiki'yi uyandırmak için yürümeden önce şarkıyı çalışalım. 1, 2, 3 ve... Aa.
Aa.
Ah! Ah! <laughs>
<laughs> Ha?
Thunderbell. Link Link senden daha büyük. Belki de kornoyu o çalmalı.
Oo, hı, bana uyar. Eh, yok.
Ha?
Sen de flütü alırsın.
Hı. Ha? <laughs>
Flüt büyük ellerimle çok zordu. Ama buna nefesim yeter.
Harika. Şimdi Prenses Kiki'nin çevresinde çalmayı deneyelim. Hazır mısınız? Hadi çalalım.
Oh.
Ay.
Oh.
Ah, hayır.
Oh.
Ne oldu?
Affedersin Gökkuşağı Ruby. Sanırım hepimiz farklı hızlarda yürüdük.
Hı? Ha? Buldum. Düdüğümü herkesin duyacağı biçimde üflerim. Böylece hepimiz aynı ritimle yürürüz. Tekrar deneyelim. 1, 2, 3 ve...
Çok güzel bir gün. Lütfen uyan ve oyna.
Oo, çok güzel. <laughs> Ha? Herkes nereye gidiyor? Ah hayır, Jessie kelebeği takip ediyor ve herkes de Jessie'yi. <laughs> Jessie, Daisy'nin kuyruğunu takip et, olur mu? Kelebekler gelmek isteyebilir diye zile çiçekler koydum. Batonumu yüksekte sallarım ve sert adım atarım. Beni de daha iyi görürsünüz. Hazır mısınız? İşte başlıyoruz. 1, 2, 3 ve... Şimdi oluyor.
Çok güzel bir gün. Lütfen uyan ve oyna.
İşe yarıyor. Devam edelim.
Uyan Prenses Kiki, uyan Prenses Kiki, uyan Prenses Kiki hadi.
Ha?
Ha?
Aa!
Ah, ah. Özür dilerim Gökkuşağı Ruby.
Ling Ling'in kornosunun yerine başka bir şey bulmalıyız.
Oh. Oh.
Hey Ling Ling, neden hortumunu çalmayı denemiyorsun?
Hortumum mu? Daha önce hortumumla hiç şarkı çalmadım. Oh.
<laughs> Muhteşem. Artık Prenses Kiki'yi uyandırmaya hazır mısınız? Evet, evet. 1, 2, 3 ve...
Bu çok güzel bir gün. Lütfen uyan ve oyna. Bandomuzla şarkı söylüyoruz. Lütfen uyanıp oynar mısın?
Evet.
Uyan Prenses Kiki, uyan Prenses Kiki, uyan Prenses Kiki, hadi.
Hoş geldin Prenses Kiki.
Oh, müziğiniz beni uykumdan uyandırdı.
<laughs> Oh!
Oh, teşekkür ederim. Siz harika dostlarsınız.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Oyuncak bando takımı.
Bu fikre bayıldım Ruby. Bu nereden geldi aklına?
Aa, oyuncaklarımla oynarken aklıma bir sürü fikir geliyor. <laughs>
Trafik kuralları.
Bip bip. Affedersiniz. Dat. Geçiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vay! Burada neler oluyor?
Trafik sıkışmış baba. Bu oyuncakların bazıları yol kurallarını bilmiyor.
Anlıyorum. Ama toparlansan iyi olur. Akşam yemeği vakti geldi.
Aa.
<laughs> Eğer sakin ve düzenli olursan bu işi halledebilirsin.
Ha? Aa, Çako. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Ha? Ha?
Aa, olamaz, bu çok kötü.
Aa?
Gökkuşağı Ruby, gelmene çok sevindim.
Neler oluyor Başkan Link Link?
Her şey durdu. Sorun da bu. Bu araba şu yöne, şu araba bu yöne gitti ve şu diğer yöne gitti. Şimdi de Gökkuşağı kasabasında kimse bir yere gidemiyor. Trafiği çözmeme yardım eder misin?
Elbette Başkan Link Link. Ha?
Aa!
Yardım etmek için herkese güvenli sürmeyi ve trafiğin devam etmesini öğretmeliyim. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Polis memuru olarak yardım edebilirim. Bu rozet ve düdük herkesin dikkatini çeker. Ha? Aa. <laughs> Eldivenlerle trafiği yönlendirirken ellerim açıkça görülür. Trafik konileri ve ikaz ışıkları daha dikkatli olunacak yerleri gösterir. Ve yardıma ihtiyacım olursa bu telsizleri kullanırım. Polis bisikletimle trafikte hızlı hareket ederim. Ve harika yardımcım Memur Çako da yanımda. <laughs> Önce sürücülere trafik kurallarını hatırlatmalıyım. Herkese merhaba. Trafik biraz sıkışmış. Ama birlikte çalışırsak bunu çok kısa sürede çözebiliriz. Önce kırmızı araba. Lütfen biraz geriye git. Teşekkür ederim. Şimdi mavi araba şuraya dönebilirsin. Şimdi trafiğin geri kalanını temizleyeceğim. Yardım eder misin Çako?
<laughs> Wow. Eh? Ah! Hey! Ah! Oh! Oh!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hı.
Bu harika gökkuşağı Ruby, harika. Gidişlerine bak, hepsi sırasını bekliyor.
Ha? <laughs> Ha? Ha? Daisy! Daisy! Ha? Daisy! Ha? Haklısın Çako, karşıya geçmesi için Jesse'ye yardım gerekli. Tüm bu trafikte Jesse'nin geçmesine nasıl yardım edebilirim ki? Ha? Aa! Ah. Bu iş görür, hem de çok güzel. Hadi Jesse. Karşıya geçerken hep birinin elini tut ve iki tarafa da bak, olur mu? Daisy! Hı? Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Yardım ettiğime sevindim. Polisler de böyle yapar. <laughs> Merhaba Harmony ailesi. <laughs> Merhaba bebek Harmony. Ha? <laughs> Bu oyunu ben de severim. Bö. <laughs>
<laughs> Başardın gökkuşağı Ruby. Harika bir trafik kontrolü. Araçlar gökkuşağı kasabasında rahatlıkla hareket edebiliyor.
Gökkuşağı Ruby, seni bulduğuma sevindim.
Ha?
Parkın orada büyük bir karmaşa var. Yol tümüyle kapanmış durumda.
Aa? İşte Gina. Gina, bu telsizi kullanarak bana meydandaki trafik hakkında bilgi verebilirsin, olur mu?
Anlaşıldı Gökkuşağı Ruby.
Aa!
Ha?
Aa, ay, olamaz. Bu çok kötü. Tandır meyvelerim.
Aa, ne oldu Thunderbell?
Ah, bu tarafa gidiyordum ama tandır meyveleri şu tarafa gitti.
Endişelenme Thunderbell. Sakin ve düzenli olursan bence bu işi halledersin.
<laughs>
Sen Thunder meyvelerini toplarken bu trafik konileriyle araçlara yeni bir yol çizerim.
Oo, tamam. Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Ne? Aa, au. Ha? <laughs>
Bu taraftan lütfen. Sadece biraz dönün. Yavaşça lütfen. İşte bu.
Evet. <laughs> Yaşasın.
<laughs> Aferin Çako.
<laughs> Oho.
<laughs> Ha? Ne oldu? Aa, lütfen biraz yavaşlayın da anlayabileyim.
Sorun bebek Harmony. Biraz önce belediye binasında oynuyordu. Şimdi hiçbir yerde bulamıyorlar.
Gidiyorum Link Link. Ah. Ha? Aa. Merhaba Bay Miskin.
Oo.
Biraz hızlı gidebilir misiniz?
Hızlı mı? Ben de hız yapıyorum sanmıştım.
<laughs> Ha?
Gökkuşağı Ruby, cevap ver. Gökkuşağı Ruby. Gökkuşağı kasabası girişindeki trafik lambası rastgele yanıyor. Trafik çok fena sıkıştı.
Aa, hayır. Daha fazla trafikte kalamam. Bebek Harmony'yi bulmalıyım. Aa. Ha? Haklıymışsın Cina. Gökkuşağı ışığı rastgele yanıyormuş.
Ve biri ışığın trafiği karıştırmasının komik olduğunu düşünüyor. Hı? Güldüğünü duyuyor musun?
Ha? Hey, bu gülüşü tanıyorum. Böyle eğlenmeyi seven birini de tanıyorum. Mesela Bebek Harmony gibi. İşte böyle olmalı. Sakin ve düzenli. Ha?
Ne diyeceğimi bilemiyorum Gökkuşağı Ruby. Bu harika. Harika.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
<laughs>
Ha? Oo, şuna bir bak. Çok iş vardı ama halletmişsin.
<laughs> Çok zor değildi. Sadece sakin ve düzenli olmam gerekti. Değil mi Çako? <laughs>
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiyeye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları. Şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları. Biz yağmuru kovalayacağız.
E H X.